Herkese merhaba. Lale çılgınlığından neden daha fazla insan bahsetmiyor, hiç merak ettiniz mi? bin altı yüzlü yıllarda Hollanda'da laleler zenginlerin olmazsa olmazı haline gelmişti. bin altı yüzlerin başında lale soğanları Hollanda'da en önemli statü sembolüydü. Özellikle nadir türler zengin tüccarlar ve soylular tarafından çok değerliydi. Fiyatlar inanılmaz seviyelere fırladı. Bazı lale soğanları bir evin fiyatına satılıyordu. İnsanlar daha da zengin olacaklarını düşünerek evlerini, arsalarını ve mücevherlerini satıp lalelere yatırım yaptılar. Ama bin altı yüz otuz yedide balon patladı. Bir gecede laleler değersiz hale geldi ve servetler yok oldu. Lale çılgınlığı, tarihin en ilginç ekonomik balonlarından biri olarak kalır ve piyasaların ne kadar çabuk değişebileceğine dair önemli bir ders verir. Ve işte arkadaşlar, hem çılgın hem de büyüleyici lale çılgınlığının hikayesi bu.